Recording dedi.
Güzel.
Evet, şimdi Kaan.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi, arkada oturuyorum.
Evet arkadaşlar. Daha önceki videolarımda hep bahsettim ya. Arkama yolcu bindirebilmeliyim diye. An itibariyle bunu geçen hafta da antrenmanını yaptım. Bu hafta da biraz uzun yol deneyimi yapacağız. Ve arkada yolcuyla. Bu yolcu da Kaan.
Merhaba.
Her şey vatan için Kaan.
<laughs>
Yani ne yaptık? Birkaç haftadır gezmedik. Aslında gezdik de. Geçen hafta Kaan'ın kafasındaydı benim kask. Ondaki kask bendeydi. İşte kamera on falan filan, recording'i duyamamış. İşte rüzgardan duyamadım dedi falan filan derken benim dedim sırtıma şey yap, yaklaş. Rüzgarını kestiğim noktada dene. O esnada açmış oldu kamerayı, kapatmış. Bayağı da konuştu konuştu. Ama eve gelince hüsran. Şimdi ben recording'i duydum. Zaten duymadıysam geçen haftanın aynısı olacak. Benim bir planım var. İçişleri Bakanı'ndan 2 kişilik izin aldık. Bayram ve bayram arifesi haftası ben iş yerinden izin alabilirsem niyetim işte İzmir'den çıkıp işte Çanakkale, Keşan, oradan Yunanistan, Yunanistan'dan Bulgaristan'a böyle bir gezmek istiyorum. Ve bunu öyle bir yapacağım ki Artçı Kaan arabacı ile birlikte yolcu olacak arkada. Bugün aslında onun küçük bir provasını yapmak için Bergama'ya gidip geleceğim. Bu arada şu anki şantiyemiz Bergama'da. Yani şantiyeye gidip geleceğim. Ve bunu arkamda Kaan'la yapacağım diye niyetine girmiştim. Kaan'ın da 10'da kursu bitti. Kursun önünden aldım, yakıtımızı koyduk.
Haydi bismillah dedik, yola çıktık. Şu an çevre yolundayız. Hani neyi deneyeceğiz? Evet, ben bunu yapabiliyor muyum? Farklı, yani uzun seyahatin ortasında seyahat sonlarına doğru çıkan bazı rahatsızlıklar olabiliyor. Ne gibi? İşte geçen hafta Kaan'la gittik 50 kilometre, 50 kilometre, 50 kilometre. Yani 150 kilometrelik yolculuğun işte 120'sinde işte baba bacağım uyuştu, kramp girdi.
Orada değil ya. Daha şöyle sonlara doğru böyle 10 kilometre falan kalmıştı. Işıklarda da ben bir ayağımı esneteyim derken bir an bir kramp girdi.
Tamam, yani geçen haftaki yolculuğun sonu ama planladığımız yolculuğun yaklaşık başına tekamül ediyor. Dolayısıyla bunu denememiz lazım. Hani daha önce de benim başıma gelmişti. Benim kullandığım kask ile uzun süreli kullanımlarda kullanım yapmamıştım. Benim kaskın işte içindeki petlerinin bazı noktalarda üst üste bindiği yerler var. O noktalardan işte beynimin, ya beynimin demeyeyim de başımın şakak kısımlarında falan iki taraftan baskı oldu. Ve bu şöyle söyleyeyim. Yani İzmir, Çeşme, Çeşme, İzmir. Yani bunu ben nerede hissettim? Çeşme İzmir dönüşünün ortasında. Ve kaskı oynatarak işte yani yer değiştirmeye çalışarak o noktayı çok değiştiremiyorsun kaskta ama bunu aşmamız gerekiyor. Belki kasklar henüz yeni, tam alışmadı, oturmadı kafaya. Bunları denememiz lazım. Yani uzun yolculuk. Çünkü yapmayı planladığımız yolculuk yaklaşık 660 kilometre gidiş. Birkaç gün sonra dönüşü olacak. Birkaç günde oralarda gezeceğiz. Akrabalarım var. Onları gezeceğim. Ziyaret edeceğim. İşte bir gün onda, bir gün onda, bir gün onda gibi. Bunun provasını yapmak için şu anda yola çıktık. Arkada mısın Kaan?
Arkadayım, yaşıyorum.
Tamam, rüzgar atar seni belki.
<laughs>
Hani daha önce geçen hafta Kaan'ı arkamda taşıdım, götürdüm. Çeşme, yani otobanına girmeden önce İzmir çevre yolu açık her taraf ve geçen hafta çok rüzgarlıydı. Şunu fark ettim. Rüzgar hızlı. Rüzgar beni, arkamdaki yolcuyu etkiliyor. Fakat nedense hani Forza istikrarını bozmuyor. Düz gidiyor. Motosiklet gidiyor.
Bu iyi bir şey diye düşünüyorum. Yani o rüzgarda biz motorun üstünde kalabildik. Tabii ki öyle bir rüzgarda motosiklet kullanmak doğru değil ama ne yapalım, şimdi yola çıktık. Yolda da rüzgarlı bölgeye denk geldik. İşte buralarda motosiklet iyi. Hani ben ve yolcu da arkada işte durabilirsek motosiklet götürüyor. Ama yine de rüzgarlı havalarda şey yapmamak lazım yani. Kenara çekip beklemek lazım. Yani rüzgar geçecek gibiyse, yani bilmiyorum ben şu an konuşuyorum ama fırtına var sabahtan akşama kadar. Orada bekleyeceksin mi? Yok, beklemeyeceksin. Motor bineceksin gideceksin. İlk defa ben mi rüzgarlı havada yolculuk yapıyorum motosikletle? Değil tabii. Evet, şimdilik yoldayız. Önümüzdeki araçları sollamayı düz yolda yani dikkatli bir şekilde çok acele etmeden, yani arkadan da gelen çok sıkıştırmıyor. Ya yol boş, pazar olduğu için o nedenle işte ne yapayım, ben orta şeritten gideyim. Kamyon herhalde tır, kamyonet sollayacak. Ben ne yapayım? Arkadaki araba uzakta. Sinyal veriyorum. Hani tek başıma olduğum gibi atik seri değil. Bu bir gerçek. Ama düz yolda iyi. Yani ileride rampalarda zorlanacağını tahmin ediyorum. Ama bizim de acelemiz yok. Yani gideceğiz ya, bir şekilde gideceğiz. Yani planladığımız saat atıyorum 8-9 saat. Normalde navigasyonun gösterdiği 6,5-7 saat gibi son noktaya ulaşırsın diyor ama yani bunun bir sürü molası olacak. Yarımşar saat gibi gibi yemek molası olacak. Sınır geçeceğiz, oralarda mola vermek mecburiyetinde kalacağız. Yani sınır geçişi esnasında. Dolayısıyla bizim acelemiz yok. Ne olur bir mola fazla veririz, iki mola fazla veririz. Bir saat geç gideriz. Ölüm yok sonunda. Kısmet diyelim ya. Belki o zamana kadar şartlar değişir. Havalar yağmura döner. Şu an 10 günlük hava durumuna baktığım zaman yağmur görünmüyor. Hani varsa da bile arada bir gününde var. O gününde biz zaten yolculuk yapmıyor olacağız. En azından şimdi.